Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Ocak Cumartesi, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bu hafta iki şirket bedelli sermaye artırım kararı aldı. Bu hisselerle alakalı bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Haberler sonrası grafiğe de bakacağız arkadaşlar. İlk şirket Çelik Halat ve Tel Sanayi AŞ 9 Ocak 2025 tarihinde haber paylaşıldı. Yönetim kurulu kararı da 9 Ocak 2025. Mevcut sermayesi 101 milyondan 300 milyona çıkacak. Burada bedelli sermaye artırım oranı %196.9. Rüçhan hakkı kullanım tutarı da 198 milyon 966 bin TL arkadaşlar. Satılamayan payların taahhüdüne ilişkin açıklamada şöyle: yeni pay alma haklarının kullanılmasından sonra kalan payların halka arz edilmesi neticesinde satılmayan pay kalması halinde Artaş İnşaat Sanayi AŞ taahhüdü bulunmaktadır denmiş. Yönetim kurulu böyle bir karar aldı. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek arkadaşlar. Çelik Halat %196.9 oranında bedelli sermaye artırım kararı aldı. Bir bakalım Celha nasıl fiyatlanmış? Bu hafta Cuma günü kapanışta %1.3 düşüşte 22 TL 96 kuruştan 22 TL 96 kuruştan kapatmış. Yani hissede zirve şuralar arkadaşlar 47.82. Tarih olarak da Nisan 2024'te 47'leri görmüş. Sonra hisseyi en düşükte 21'lere kadar düşürmüşler. 50 günlük hareketli ortalama 23 TL'den geçiyor. 200 günlük hareketli ortalamada 29.19'dan geçiyor. Daha henüz 50 günlük yönünü yukarı çevirmedi arkadaşlar. Eski zirvesini hissenin yeniden görmesi için %108 oranında yükselmesi lazım. 271 gün önce zirve görülmüş. Fibonacci'ye göre yukarıda ilk direnç 27 TL 78 kuruş. Onun da üstünde 33.90 gözüküyor. Yani hissenin şu anda bulunduğu seviyeler geçmişte Ağustos 2023'te görmüş olduğu seviyelerde. Diğer bedelli sermaye artırım kararı alan şirket Yeşil Yapı Endüstrisi AŞ. Yeşil Yapı'da %200 oranında bedelli sermaye artırım kararı aldı. Mevcut sermayesi 852 milyon 512 bin TL'den 2 milyar 557 milyon 538 bin TL'ye çıkacak arkadaşlar. Burada 1.7 milyarlık bir bedelli sermaye artırımı yapılacak. Yönetim kurulu bununla alakalı karar aldı. Karar tarihi de 6 Ocak 2025. Bu haberde 6 Ocak 2025'te paylaşıldı. Yani pazartesi günü paylaşıldı arkadaşlar. Y yapıya da bakalım. Y yapı Bu hafta nasıl kapatmış? Yeşil Yapı Endüstrisi bu hafta %2.28'lik düşüşle kapatmış. 2 TL 14 kuruşta kapatmış. Yani hisse aslında Golden Cross olmuş şurada. Hissenin fiyatı 2 TL 32 kuruş. Golden Cross'tan sonra bir düşüş yaşıyor. Tabii artık şu 2.16'ların altında kalıcı olmaması lazım. 2.16 üstünde kalıcı olursa görünüm aslında olumlu gözüküyor. Zirve bu hissede 3 TL 28 kuruş. Tarih olarak da 14 Mayıs 2024'te görmüş. Tabii şurada ciddi bir yükseliş yapmış kısa sürede. 1 TL 48 kuruştan hisseyi kısa sürede %100 yükseltmişler arkadaşlar. 28 günde hisse %100 yükselmiş. Sonra ani bir düşüş yaşıyor. Düşüş ne kadar olmuş? İşte %26 düşüş olmuş. Daha önce geçmişte Golden Cross olduğu yer var mı? Yani şuralarda olmuş. Bakın geçmişte de buna benzer aslında bir hareket yapmış. Şurada Golden Cross oluyor hisse 0.45'te. Golden Cross'tan sonra hisse bir ani yükseliyor. %22 7-8 gün içerisinde. Sonra hisseyi düşürüyorlar. Sonra hisse ne kadar? 63 gün Golden Cross 2 ay Golden Cross olduğu seviyelerde ama ondan sonra hisseyi ne kadar çıkarmışlar? 400 günde %237. Şurada kısa tarihli bakalım. 140 günde de %185 Golden Cross'tan sonra yükselmiş. Evet, o tarihten sonra ilk kez Golden Cross oluyor. 2022 Ağustos'tan beri ilk kez yeniden şurada bir Golden Cross olmuş arkadaşlar. Bakalım nasıl hareket edecek ama kısa sürede şu yükselişin düzeltmesi de olabilir bu. Tepelerden geçen tren çizgisi şurada yukarı yönlü kırıldığında bir olumlu olmuş. 1.70. Sonra ise 1.70'ten 2.92'lere kadar çıkardılar. Şu anda da onun bir düzeltmesi yapılıyor gibi gözüküyor. Yeşil Yapı Endüstrisi arkadaşlar. Grafik böyle. İki şirketin bedelli sermaye artırım kararını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizler istediğiniz şirkete yatırım yapabilirsiniz. Bugün Bor Şeker'in faaliyet raporunu özet bir biçimde sizlerle paylaştım. Lila Kağıt'ın bir yatırım haberi var. Bir de Bank of America'nın en fazla sattığı hisseleri, Cuma günü en fazla sattığı hisseleri sizlerle paylaştım. 2025 bilanço takvimi açıklandı. Merkezi Kayıt Kurulu tarafından bilançoların açıklanacağı tarihler şirketlere ait. Bunları paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Şu video. Bu videoları da kanaldan izleyebilirsiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kalın sağlıcakla.